Evet. Antalya Uzun Çarşı'da, Antakya Uzun Çarşı'da pardon, dolaşıyoruz. Burası meşhur tepsi kebabın yapıldığı Aydın Köfte, Aydın Kasap, karşısında da Höç Kasabı var. Aynı şeyler hizmet ediyorlar. Ama kaburgalar gayet güzel. Ünlü gurmeler burada yer. Tabii benim fotoğrafımı koyacak yer bulamadılar daha. Burası İstanbul Kapalı Çarşı gibi, İzmir Kemeraltı gibi devam ediyor. Hemen hemen olmayan bir şey yok.
Varmış yani değil mi? Yasak yok mu?
Kabak tatlısı ve köpük helvası,
Şuradan poşete koysan adam.
kadayıf ve hazır küfeler, künefeler, Hatay son kömbe tatlısı, kömbe kurabiyesi. Meşhur künefe yiyebileceğimiz yer sorduğumuzda dediler ki bu Yağmuroğlu'nu takip edin. Sizi oraya götürür dediler. Tarifi öğrenmişler. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Akşam yemeğimizi Aydın kasabında yedik. Burada da ayran maşrapaları var.
Ee dedim. Milad abi beğendi.
Yağmuroğlu'nun tarifi takip ederek künefe yemeye gidiyoruz.
Soğukta, sıcakta.
Hatay kömbesi diyorlar ama güzel bir şey.